Başkentin yaratıcı merkezi Özge Epic bünyesinde emsalsiz bir etno-müze ve el sanatları atölyesi açıldı. Burada geleneksel Kazak sanat türlerini canlandırmak ve kültürel mirası korumak amacıyla ustalık sınıfları düzenlenmeyi planlıyorlar. Atölyeyi Beyisbekov ailesi işletiyor. Onlar küçüklükten sanatla uğraşan bir zanaatkarlar sülalesidir. Kızlar anneleriyle birlikte en eski geleneklere göre özenle keçe, nakış ve halı dokuyorlar. Erkek yarısı da boşta durmuyorlar. Büyükleriyle birlikte ahşap, metal, deri ve diğer halk el sanatlarının işlenmesiyle uğraşıyorlar. Aile üyesi Berik Beyisbekov bildiklerini başkalarına öğretmekten mutluluk duyduklarını, çünkü geleneklerin nesilden nesile aktarılmasının önemli olduğunu belirtiyor.
Бұл жерде біз қазақтың өнерін көрсетіп, үйренем деушілерге осы жерде мастер-класстарымыз.
Burada Kazak halk sanatlarını tanımak ve öğrenmek isteyenler için ustalık sınıfları düzenleyeceğiz. El sanatları çeşitlerinden istediğiniz birini seçebilirsiniz. Burada keçeden çeşitli ürünler yapılıyor. Ayrıca şapka, ipek eşarp dokuma ve küçük çocuklar için ayakkabı, yelek dikme konularında ustalık sınıflarımız var. Ayrıca deriden kırbaç, modern bilezikler ve cüzdan yapımını da öğrenebilirsiniz. Halı dokuma konusunda da ustalık sınıflarımız var.
Мынау қазіргі заманауи браслеттер, әмияндар жасап шығарып үйренуге болады. Сосын кілем тоқу мастер-класс бар, алаша тоқу мастер-класс бар.
Ayrıca Kazakların eski yaşamıyla ilgilenen yabancı turistler de buraya geliyorlar. Atölyeden beğendiğiniz hediyelik eşyaları da doğrudan satın alabilirsiniz. Örneğin geleneksel Kazak muskaları, kilden yapılmış boyalı hayvan figürleri, gümüşten yapılmış kadın takıları, keçeli yünden yapılmış oyuncaklar, asıklar gibi hediyelik eşyalar. Merkezde toplam 6 salon var. Bunlardan biri edebiyat, müzik, seminerler, sunumlar ve eğitimler gibi çeşitli temalı akşamlar için bir mekan olarak hizmet veriyor. Diğer salonlarda çağdaş sanatçıların kişisel sergileri düzenleyebileceği sanat galerisini, tiyatro alanını, kitap ve akıllı odaları görmek mümkündür.
Мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Кемелұлы Тоқаевтың тапсырмасына сәйкес
Devlet Başkanımızın talimatı kapsamında Kazak dilinin yayılması için yaratıcı endüstrinin geliştirilmesi maksadında Astana'da Özge Epic Yaratıcı Merkezi açılmıştı. Amacı modern rekabete dayalı Kazak sanatı ve işçiliğinin oluşturulmasıdır. Ayrıca merkezimizin çalışmaları çeşitli yaratıcılık türleriyle uğraşan yetenekli gençliği teşvik etmeye ve desteklemeye yöneliktir.
әртүрлі өнердің әртүрлі саласында жүрген жастарды, дарынды жастарды қолдау және оларға тәлімгерлік ету.
Bu tür merkezler Almatı ve Türkistan şehirlerinde de bulunmaktadır. Yakın gelecekte ülkenin batısında Oral şehrinde yaratıcı bir alan açılması planlanıyor.